Aziz Sıddık kardeşlerim, bu şiddetli kışta ve manevi, dehşetli, ayrı tarz bir kışta ve nev-i beşer içtimai hayatında müthiş kanlı diğer tarz bir kışta çırpınan biçarelere rikkat-i cinsiye ve şef, şefkat-i nev'iye cihetinden gayet derecede bir hüzün ve elem hissettim. Çok yerlerde beyan ettiğim gibi yine Erhamur Rahimin ve Ahkemül Hakimin olan onların Halık-ı Kerim ve Rahim'in hikmet ve rahmeti benim kalbimin imdadına yetişti. Manen denildi ki. Evet, önce yaşanan problemi anlamaya çalışalım. Üç tane kıştan bahsediyor. Birincisi bu şiddetli kışta. Kış mevsimi kar yağıyor. Bazı kışlar diğer kışlara göre daha sert, daha soğuk geçebiliyor. Mevsimlerden kışmış demek ki. İnsanın hüznünü ve elemini arttıran bir tarafı var kış mevsiminin kendince. Yollar kapalı oluyor, başka yerlere ulaşmanız zorlaşıyor, İnsan biraz yalnızlaşıyor. Bu baharın şenlik görüntüleri ortada yok. E, kışın da kendine ait bir güzelliği var ama hüzün ve eleme daha müsait bir mevsim diğerlerine göre. E, ve manevi dehşetli ayrı tarz bir kışta. İkinci kış maddi değilmiş, maneviymiş. Hem de dehşetliymiş, hem de ayrı bir tarzdaymış. Yani bu da İslam memleketlerinin, İslam şehirlerinin içindeki maneviyatsızlık. Yani maneviyatın da bazı dönemleri vardır, bazı asırları vardır. Coşkulu bir şekilde yaşanır. Bazen de inançsızlık, ibadetsizlik, gaflet, ülfet gibi hastalıklar meydana geçer ve merkezi onlar tutmaya başlarlar. Bazı asırlarda da inançsızlık rüzgarları eser, nifak rüzgarları eser. O da bir çeşit kış oluyor. E, bu metnin ifade edildiği dönemde bir de öyle bir pozisyon var. Sadece kar yağmıyor. Aynı zamanda etrafa inançsızlık, nifak yağıyor bir taraftan. Bu da bir elem ve hüznü arttırıcı bir sahne. Ve nev-i beşer içtimai hayatında müthiş kanlı diğer tarz bir kışta. Dünya hayatı kalıyor. Dünya, hani manevi cihetten bakmayacaksak, dünyada kış olmayan, yaz olan, bahar olan, sıcak olan memleketler o anda vardır. Ama dünyada da bir çarpışma var. Kanlı bir çarpışma. Dünya savaşları.
O da insanın hüznünü ve elemini arttırıyor. İnsanlar e, ahiret hesabına zaten kötü gidiyorlar ama dünya da sürekli ölümlerin, katliamların, savaşların, kanlı mücadelelerin e, zemini haline gelmiş. Bu da üçüncü kış olarak ifade ediyor. Yani bu üç kışta çırpınan biçarelere rikkat-i cinsiye ve şefkat-i nev'iye cihetinden gayet derecede bir hüzün ve elem hissettim. Yani e, rikkat, böyle acımak, ince duygular. Yani duygular inceliyor böyle durumlarda ve şefkat-i nev'iye, aynı nev'e, aynı türe ait olmanın verdiği bir şefkat duygusu. İnsan evet karıncalara da üzülür, arılara da üzülür, ağaçlara da üzülür yeri geldiğinde ama insan en çok insana üzülür. Şefkati nev'iye. Arslanlar da yavru arslana üzülebilir, şefkat edebilir. Yani herkesin öncelikle kendi nev'ine karşı bir duyarlılık fazlalığı, fazla bir duyarlılığı vardır. Bu insanlara üzülmek, onları düşünmek, onlara acımak, bu şefkat duygularından gelen bir hüzün ve elem hissettim. Şimdi hüzünle elem aynı şey değil mi? Ama bu metnin gidişatına bakılacak olursa metin sürekli hikmet ve rahmet diye ayrılıyor. Karşımıza bir daha hikmet ve rahmet, bir daha hikmet ve rahmet çıkacak. Bunlar birer esma ilahiye dayanıyor. Hakim ve Rahim diye sürekli karşımıza bu metinde çıkacak. E, herhalde bu hüzün ve elem kelimesi de e, onlara birer birer bakıyor gibi. Hüzün aslında rahmete bakan bir cihet ve hüzün aslında hislerle ilgili, yani duygularla ilgili, duyguların üzülmesi ile ilgili. Fakat elem duyguların değil de düşüncelerin bizi darlaştırması, düşüncelerin bizi sıkıştırması. Yani hüzün bir duygu durumudur. Elem de bir düşünce durumudur. Bir düşünce darlığıdır. Düşüncenin bizi darlaştırmasıdır. O yüzden hüzün e, duygulara bakıyor, şefkate bir ayna tutacak, Allah'ın rahmetine bir ayna tutacak. Elem de düşüncelere bakıyor, o da Allah'ın hikmetine bir ayna tutacak. Hikmetiyle çözeceğiz. Yani hüzünlerimizi Allah'ın rahmetini düşünerek çözeceğiz. Elemlerimizi de Allah'ın hikmetini düşünerek çözeceğiz. Biri duygusal bir durum, biri düşünsel bir durum çünkü. Evet, bir hüzün ve elem hissettim. Çok yerlerde beyan ettiğim gibi yine Erhamur Rahimin ve Ahkemül Hakimin olan onların Halık-ı Kerim ve Rahim'in hikmet ve rahmeti benim kalbimin imdadına yetişti. Bu duyguları kalple yaşıyoruz. Aslında İslam'a göre kalp aklı da içine alan daha üst bir boyuttur.
Ve bu üst boyutta bir acı var. İnsanlara acımak, insanların savaşlarda katlolmasına acımak, ahiretlerinin gidiyor olmalarına acımak, fakirliğine, fukaralığına, aç kalıyor olmalarına acımak. Bütün bu acımaklar belli bir dozajı aşınca insana işkence haline geliyor. İnsan kendini unutup bütün insanları bu sefer düşünmeye başlıyor. Ama yardıma yetişen Cenab-ı Allah'ın hikmet ve rahmetini anlamak. Hikmete intikal edersek elemlerimiz diner, rahmete inkılap edersek de hüzünlerimiz biter. Başkalarıyla ilgili olanlar. Yani başkalarıyla ilgili olanlar, bir de elimizin yetişemediği, gücümüzün yetmediği şeyler. Gücümüzün yetmediği çok şey var dünyada. Onları gayret sarf ederek, çaba göstererek halledemiyoruz. Onlar bize acı, elem veriyorlar ve bizi büyük üzüntülere boğuyorlar. İnsan olmamızdan dolayı. Ama bunları dindiren iki şey hikmet ve rahmettir. Cenab-ı Allah'ın hikmetini ve rahmetini tanımaktır. Bizim kendi akıl ve hislerimizden daha öte olduklarını keşfettiren bir metin okuyacağız. Yani hikmet bizim aklımıza, bizim düşüncelerimize bakar. Biz bir şey düşünerek üzülürüz fakat bu bizim düşüncelerimizin darlığından dolayı da olabiliyor. Biz bir şeye hislenerek üzülürüz. O da bizim hislerimizin darlığından, kısıtlılığından ötürü olabiliyor. Hislerimizin kapasitesinden dolayı e, daralabiliyoruz. E, bunun karşısında hikmet ve rahmeti anlamak gerekiyor. Manen denildi ki, burada bir ilham gelmiş görünüyor. İnsanlığa acımak, onların dünyalarına da ahiretlerine de acımak ve gücü yetmemek, zayıf kalmak bu durumda böyle bir insana manen denildi ki kalbine bir mana doğuyor. Senin bu şiddeti teessürün o hakim ve rahimin hikmetini, rahmetini bir nevi tenkit hükmüne geçer. Senin bu şiddeti teessürün, yani bu şiddetli üzüntülerin mahsurlu, yani sıkıntılı e, hududu aşmış oldu. E, istediğin kadar üzül diye bir yetki insanda yok. Bu ona uygun bir şey değil. Senin bu şiddeti teessürün, yani bu fazla üzüntün, yani sınırı ve hududu aşmış olan üzüntün, aşmış olduğu nereden belli? Artık bu hisleri kaldıramıyorsun, götüremiyorsun, oradan belli. O hakim ve rahimin hikmetini, rahmetini bir nevi tenkit hükmüne geçer. Demek ki hüzün ve elemlerimizin belli bir seviyeyi aşması şöyle bir günaha bizi sürüklüyor ki Cenab-ı Allah'ın hikmet ve rahmetini itham, tenkit, eleştirme seviyesine de gitmiş oluyor. Yani hüznün hududu aşması Cenab-ı Allah'ın şefkatinin hudutlarını geçiyor. Elemlerin e, hudutları aşması da Allah'ın hikmetinin hudutlarını geçiyor. Hikmetinin tenkit anlamına geliyor.
Allah'ın icraatlarını eleştiren kimseye rastlayamayız. Pek duymamışızdır. Fakat aslında hepimiz eleştiririz. Hepimiz tenkit ederiz. Yani bu tenkit söze dökülmüyor olabilir. Bu tenkit kalpte yaşanan aşırı hüzün ve elemlerden dolayı geldiğimiz bir noktadır aslında. Tenkiti ruhumuzla, kalbimizle yaparız. Fakat bunun bir tenkit olduğunu da bilmeyiz. Belki de kabul de etmeyiz. Bu Hakim ve Rahim isminin burada gelmesi manidar. Üstadımız kendisine açılan, kendi fıtratına açılan iki tane ismin Rahim ve Hakim olduğunu söylüyor. Risale-i Nur mesleğinin bu iki esmanın gölgesinde inkişaf ettiğini söylüyor. E bu iki esma nasıl inkişaf ediyor Risale-i Nur hizmetinde? Hakim ismi tefekküre götürüyor. Tefekkür yapınca Hakim ismine intikal ederiz. Risale-i Nur mesleğinin çok merkezi bir boyutu tefekkürdür. Tefekkürden uzaklaşıldıkça da Risale-i Nur mesleğinden uzaklaşılmış olur. Fakat bir de Rahim isminin gölgesinde Risale-i Nur hizmeti inkişaf ediyor. Bu da şefkat demek. Bu şefkat de aslında mahlukatın her durumuna olan şefkat değil. Bu şefkat insanların özellikle ahiretlerini kurtarmak için bir şefkat. İnsanların ahiretleriyle ilgili onlara acımak. Bildiğimiz normal rutin şefkat değil aslında o. E, aciz, fakr, şefkat, tefekkür mesleği. Bu şefkat insanların öncelikle uhrevi durumları için dertlenmek, kaygılanmak, acımak, onlara kucak açmak, onlara elinden gelen her şeyi yapmak, gecesini gündüzünü feda edip insanları Allah'la buluşturmaya çalışmak, insanlara bu açıdan acımak, Allah'ı bulamıyorlar, peygamberimizi tanıyamıyorlar manasında bir şefkat. İşte bu şefkat ve tefekkür bu Risale-i Nur'un asıl atmosferi. Şimdi bir insanda tefekkür güçlü olur, şefkat zayıf olursa o adeta bir filozof gibi oluyor. Yani çok şeyler biliyor ama kalbinde hisler olmadığı için bu nurlar onda aslında inkişaf etmemiş oluyor. Bazılarında da şefkat çok fazla fakat tefekkür yok. Yani tefekkür etmeden şefkat ve merhamete girişebiliyorlar. Onlar da bu şefkatleri onları elem ve azap içerisinde bırakıyor. Çünkü çok şeylere rastlıyorlar ki şefkatlerine sığmayan, şefkatleriyle anlayamadıkları, onu halbuki tefekkürle anlayabilir. O yüzden şefkat o insanları elem içerisinde bırakıyor ve çok e, suistimallere de sebebiyet verebiliyor. Tefekkür boyutu zayıf olduğu zaman. Senin bu şiddeti teessürün o Hakim ve Rahim'in hikmetini, rahmetini bir nevi tenkit hükmüne geçer. Tenkit.
Kendisine söylüyor. Kendisine gelen ilham bu yönde. Yani sen böyle çok üzülüyorsun ama zannetme ki bu üzüntüler iyi bir şey. Allah'ın Rahim ve Hakim ismini tenkide girer. Şimdi hepimiz için bir problemdir ama kendi hamurunda, fıtratında Rahim ve Hakim isminin tecelli ettiğini, fıtratının bu Esma-i İlahi'nin gölgesinde inkişaf ettiğini keşfetmiş bir insan için daha büyük bir problem olur bu. Tam da kendisinin aynedarlık ettiği iki isimle tenkit ilişkisine girmek tabii ki daha riskli bir konu. Rahmet-i ilahiyeden ileri şefkat olunmaz, hikmet-i Rabbaniye'den daha ekmel hikmet daire-i imkanda olamaz. Yani Allah'ın rahmetini geçmeyelim, acıdığımız sahneleri fazla acıyarak, e, Allah acımasına rağmen o acıları insanlara yaşatmış, yaşanmasına izin vermiş. Benim şefkatim Allah'ınkinden daha mı büyük ki ben bu konuya itiraz ediyorum? Birincisi, yani Allah'ın rahmetini aşma. Merhameti ilahiyeden fazla merhamet zulümdür, bir kalp marazıdır diyordu başka bir risalede. O yüzden alabildiğine üzülmek, hele gücü yetmediği konularda Allah'ın şefkatinden daha fazla bir şefkat ortaya koymak demektir. Bu da şefkat duygusunun hastalandığı bir yerdir. Zulmettiği bir yerdir. Sınırları aştığı bir yerdir. Hikmet-i Rabbaniye'den daha ekmel hikmet daire-i imkanda olamaz. Bir de hikmet. Hikmet burada akıl yürütmeyle de ilişkilendirebiliriz. Biz e, düşünsel acıları konuşuyoruz hikmet e, dediğimizde. Elemler yani. Elemler, bu düşünsel acılar, düşüne düşüne çektiğimiz e, acılar. Daha iyi olabilirdi, daha farklı seçenekler vardı. E, bu acılar şöyle değil de böyle olabilirdi. Keşke şu acılar şöyle olmasaydı dünya daha güzel bir yer olurdu gibi akıl yürütmeleri vardır insanın. Bu akıl yürütmeler de bir hududu geçince Allah'ın hikmetinden daha kamil bir hikmetimiz varmış gibiye çıkmış olur. Yani Cenab-ı Allah bir hikmete binaen o acıları o insanlara yaşatmış. Ama bence o insanlar acı çekmeselerdi daha iyi olurdu diyorum. O zaman sanki benim hikmetim, yani bendeki akıl yürütme Cenab-ı Allah'ın hikmetinden daha da ileri gitmiş oldu. Gidebilir mi? Gidemez. Ama nasıl gitti böyle? Zulmederek gitti, hududu aşarak gitti. Halbuki mümkün değil. Cenab-ı Allah'ın takdirinden daha iyi bir versiyon düşünülemez. Bazı filozofların dediği ifadeyle mümkün dünyaların en, en e, hikmetlisinde yaşıyoruz. En güzelinde yaşıyoruz. Bizim aklımızın almadığı, aklımıza yatmayan şeylerin bile muhteşem hikmetleri var. O hikmetler üzerinde daha fazla hikmet öne sürmek bir hastalıktır.
Asiler cezalarını, masumlar, mazlumlar zahmetlerinden on derece ziyade mükafatlarını alacaklarını düşün. O gelen ilham devam ediyor. Şimdi sen asileri, zalimleri görüyorsun. Cezalandırılmamış biçimleriyle görüyorsun. O yüzden bu, e, bu olaylara isyan ve itiraz ediyorsun. Ama cezalandırılmış versiyonlarıyla birlikte düşün. Çok mu uzak? Hayır. Bir nefes uzaklıkta. Yani ahiret bir adım ileride. Onları farz et ki cezalandırılmışlar. Çünkü suçla ceza arasındaki mesafe o kadar kısa ki. Farz et ki cezalarını da bulmuşlar. Farz, farz edebilirsin. Bu küsurat nevinden aradaki e, zamansal boşluğu insan saymaya da bilir. Yani bir insan yüz yıl bile yaşasa yüz birinci yılda yargılanıp tam müstahak cezasını bulduğuna göre e, farz et ki olmuş yani. O kadar yakın şeylere olmuş nazarıyla bakabilirsin. Yani yaşamdaki kötülükleri yorumlarken kötülük yapanları yanına kar kalmış gibi düşünüyorsun, dar düşünüyorsun. Biraz yükseğe çık, zaman aynasında biraz tepeden bak, cezalarını bulmuş zalimleri o şekilde düşün birincisi. Masumlar, mazlumlar zahmetlerinden on derece ziyade mükafatlarını alacaklarını düşün. Bir de rahmet ciheti var. Sen masumlara, mazlumlara acıyorsun ve Allah'ın rahmetini geçecek şekilde büyük bir eleme, acıya boğuluyorsun. Halbuki sen masumların mükafat almamış hallerine bakıyorsun. O mükafat da en az on mislidir. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle en az on kattır yani. Normalde tazminatlar konuşulduğu zaman tazminatlar genelde kayıp kadar bir tazminattır. Yani ne kadar kayıp, ama ilahi tazminat en az bire ondur, bire yüz de olabilir, bire bin olabilir, bire yüz bin olabilir. O mükafatları zaten henüz almamışlar diye sen onlara baktığın için üzülüyorsun. Sen onları almışlar farz et. Almış hallerine bak, biraz geniş düşün, dar düşünme. Kısıtlı düşünme. O zaman masumlar için de itiraz edecek bir şey kalmamış e, oluyor. O masumlar, o mazlumlar o şeyleri çekmeseler de o yüz binlerce kat mükafatları elde edememekten kaynaklanan çok büyük acılara gark olacaklardı. Onları düşün. Yani biraz daha geniş düşün. Dar bakma mevzuya. Senin daire-i iktidarının haricinde olan hadisata onun merhamet ve hikmet ve adaleti ve rububiyeti noktasında bakmalısın. Bu da gene ilhamın devam eden cümlesiydi. Senin gücünün dışındaki olaylara, yani gücün yetiyorsa, yani İslamiyet eliyle düzeltebilenlere eliyle düzeltmeyi emreder. Yani olmuyorsa, gücünüz yetmiyorsa dilinizle dilsiz şeytan olmamak adına itiraz etmeyi emreder. E, burada da bazı sıkıntılar yaşanıyorsa imanın en zayıf derecesi olan kalben buğz etmeyi emreder. E, ve öyle şeyler var ki bizim ne elimizle düzeltmemiz ne dilimizle eleştirsek bir işe yaramayacak olan ve hatta kalbimizle buğz etmemizden haberi bile olmayacak o insanlar. O zulümler, o memleketler, o coğrafyalar gözümüzün önünde olmayan, elimizin uzanmadığı pek çok yerlerde çok büyük şeyler oluyor. O hadisata onun merhamet ve hikmet ve adaleti ve rububiyeti noktasında bakmalısın. Gücün bir şeye çatmıyorsa acımak yerine, aşırı üzüntü yerine, aşırı elem çekmek yerine, fazla düşünmek yerine, Allah'ın rahmet ve hikmetini tenkit yerine bize dört şey öneriyor. Onun merhamet ve hikmet ve adaleti ve rububiyeti noktasında bakmalısın. Bu dört kelimeyi kısaca inceleyelim. Merhamet. Yani Allah'ın merhameti. Allah merhametli olmasına rağmen bu acılara müsaade etmiş. O zaman bu acıların yaşanması, yaşanmamasından daha büyük bir merhamet tecellisi. Yani diyelim bir çocuk elini sobaya uzatıyor. Onun annesi de eline sertçe vurarak elini sobadan uzaklaştırdı. Başka çare de yoktu zaten. Şimdi çocuk elinin acımasına merhametsizlik gibi görünüyor da. Ama asıl merhametsizlik o hareketi yapmamakla olurdu. Ve çok büyük acılar çekilirdi. Bir kere merhamet nazarıyla bakmak lazım. İkinci kelimemiz hikmet. Hikmet burada fayda anlamında düşünebiliriz. Fayda. Yani Allah'ın güttüğü faydalar diyelim. İnsana bakan yönüyle. Bir faydası var ki bu musibet yaşanıyor. Bir katkısı olacak ki yaşanıyor. Dünyada ve ahirette belki bir şeye paratoner oluyor, belki bir açılıma sebebiyet verecek. Bir gayesi var, faydası var. Onu düşün, kendi yürüttüğün akıl yürütmenin daha ötesinde şeyler yakalarsın. Üçüncü kelimemiz adalet. Adalet noktasında bakmalısın. Yani insanların başına gelen ve bizi üzen şeylerde insanların da bir hissesi olabiliyor. Yani e, o e, kötülüğe maruz kalan insanların da bir hissesi olabiliyor. Bu bize kapalı bir pencere açıkçası. E, ama ahirette böyle şeylerle de karşılaşabiliriz. Yani kulum sen şu kişiye bu kadar üzülmüştün başına gelene ama sen onun ne yaptığını biliyor muydun? Onun başına gelenin ona bir adalet olduğunu, onun günahlarına kefaret olsun diye olduğunu gel sana göstereyim derlerse bir mahcubiyet yaşama ihtimali vardır. Çünkü biz her şeyin zahirine bakıyoruz, iç yüzlerine e, göremiyoruz, arka planlarını göremiyoruz.
Ve rububiyeti noktasında bakmalısın. Rububiyet yetiştiricilik, bir şeyi en ilk halinden en kamil haline kadar aşama aşama getirmek. Yani öğretmen öğrencilerin başına sık sık dert açar, bela açar, iş açar, sınav koyar ortaya, ödev verir. Hepsi sıkıntıdır aslında. Cenab-ı Allah da insanın önüne imtihanlar, zorluklar, musibetler koyarak onu olgunlaştırıyor, kemale erdiriyor. E sen sadece acımayı seçme, bir de bu kemale erdirme sisteminin bir parçası olduğunu düşün diye bu da bir dördüncü önermesi. İlham burada bitti. Ben de o lüzumsuz şiddetli elemi şefkatten kurtuldum. Yani böyle bakınca lüzumsuz elemden kurtuldum. Lüzumsuzdu diyor. Neden lüzumsuz? İstediğin kadar üzül, bir şeyi değiştiremiyorsun. Öyle bir sahneydi zaten. Lüzum olsa bir işe yarar. Lüzumsuz şiddetli elemi şefkatten kurtuldum. Şefkat acısı. Şefkat güzel bir duygudur. Böyle acılar tattırır. O acıdan kurtulmuş oldum bu ilhamla beraber. Evet. otuz sene evvel aşairlerde gezerken böyle sual ettiler. Üstadımız aşiretlerde geziyor. Acaba şu zaman ve dehrin şikayetindeki hatta büyük zatlar ve evliyalar dahi felekten ve zamandan şikayet ediyorlar. Ondan Sani-i Zülcelal'in sanatı bediine itiraz çıkmaz mı? Yani veliler bile, büyük zatlar bile ah şu zaman ne biçim bir zamana denk geldik, öyle bir zamanda yaşıyoruz ki gibi şeyler söylüyorlar. Bu Allah'a, Allah'ın benzersiz yaratmasına itiraz değil midir? Asırdan şikayet etmek, felekten şikayet etmek, zamandan, dönemden, şartlardan şikayet etmek, dehşetli bir zamandayız demek. E bu veliler bile böyle diyorlarmış. Üstad aşiretlerde gezerken insanlardan şikayet olarak bunu duymuş. Yani bu veliler, büyük zatlar bile şikayete alıştılar. Halbuki Allah dostlarından şikayet sadır olmaz. Hani bir dostu doktora gitmiş. Doktor ne şikayetiniz var demiş. Estağfurullah, ne şikayetimiz olabilir demiş. Böyle şeyler anlatırlar. Üstada gelen soru da bu yönde. Yani zamandan, felekten, şartlardan böyle şikayetçi olmak acaba Allah'tan, Allah'a itiraz anlamına gelmez mi? Cevap hayır ve asla. Belki manası şudur. Güya şikayetçi der ki istediğim emir ve arzu ettiğim şey ve teşehhi ettiğim hal hikmet-i ezeliyenin düsturlarıyla tanzim olunan alemin mahiyeti müstait değil. Ve inayet-i ezeliyenin pergeliyle nakşolunan feleğin kanunu müsait değil. Ve meşiyet-i ezeliyenin matbaasında tab olunan zamanın tabiatı muvafık değil. Ve mesalih-i umumiyeyi tesis eden hikmet-i ilahiye razı değildir ki şu alemi imkan feyyaz-ı mutlakın yed-i kudretinden şu ukulümüzün hendesesiyle ve tehevvüsümüzün iştihasıyla istediğimiz her bir semeratı koparsın, verse de tutamaz, düşse de kaldıramaz. Bir kelime kalıplarına bakarsak, Yani aslında şunu demek istiyor o veliler. Alemin mahiyeti müsait değil. Feleğin kanunu müsait değil. Zamanın tabiatı muvafık değil. Hikmet-i ilahiye razı değil. Yani aslında biz bir şeyler istiyoruz da, yani o veliler şunu demiş oluyorlar. Yani biz isterdik herkes imanlı, ibadetli olsun, günahlardan uzak dursun, herkes iyi insanlar, hayırlı insanlar olsun ama e, demek ki alem buna müsait değil. Alem ve zaman, mekan ve şartlar buna uygun değil. Cenab-ı Allah'ın takdirine denk gelmiyor. Allah'ın öyle takdirleri var işte yani. Bizim aklımız almasa da şu an dünyadaki maneviyatsız durum da Cenab-ı Allah'ın takdiriyledir, izniyledir. Allah yaratır. Şu anki tabiat buna müsait işte. Yani şu anki ilahi hikmet buna uygun. O yüzden dışına da taşamıyoruz, çıkamıyoruz. Gücümüz de yetmiyor. Şu alemi imkan feyyaz-ı mutlakın yet-i kudretinden şu ukulümüzün hendesesiyle ve tehevvüsümüzün iştahıyla istediğimiz her bir semeratı koparsın. Yani koparamaz demek istiyor. Feyyaz-ı mutlakta her şey var aslında. Yed-i kudreti diyor. Onun kudret elinde elbette her şey çıkar değil mi? Hiçbir zorluk, sıkıntı yoktur. Fakat şu ukulümüzün hendesesiyle, yani aklımızın ölçüleriyle ve tehevvüsümüzün iştahıyla istediğimiz her meyveyi koparamayız. Yani aklımızın ölçülerine göre bir şeyler istiyoruz bazen ama o bizim aklımız. Aklımız dar maalesef. O dar aklımızca bazen önerilerde bulunuyoruz kadere. Yani mesela bir çocuğun aklı anne babasına göre dar oluyor. Çocuk yanlış şeyler istiyor, anne baba onu sınırlandırıyor. Öğrencinin aklı öğretmene göre dar oluyor. Öğrenci bir şeyler öneriyor, öğretmen yanlış diyor. Yani o seviye seviye farklar var. Hatta iki insan arasında da böyle seviye farklar var. E insan aklıyla Allah'ın hikmeti arasında öyle büyük bir mertebe farkı var ki insan aklının ölçüleriyle şöyle olsaydı iyi olur, böyle olmasaydı daha güzel olur. Herkes dindar olsaydı daha iyi olurdu. Günahlar sona erseydi muhteşem olurdu diye aklımız böyle, dar aklımız böyle söylüyor. Ama Cenab-ı Allah'ın o sonsuz hikmeti başka türlü yapıyor. Hangisi haklı? Tabii ki sonsuz hikmet haklıdır. Dar akıl haklı değildir. Ve tehevvüsümüzün iştahıyla. Bu da heves. Şimdi aklın ölçüleriyle istiyoruz ama tutmuyor geniş hakikati. Bir de heveslerimizin iştahıyla istiyoruz. Yani bir de heveslerimiz var. Yani düşüncelerimiz var ve heveslerimiz var. Hani başta elem ve hüzün demişti. Hikmet ve rahmet demişti. Burada hikmete bakan şey aklımızın ölçüleri. Rahmete bakan şey de o bizi hüzne gark eden noktada heveslerimiz. İnsan hevesleriyle bir şey istiyor. İnsanın hevesi onun öyle olmasını istiyor.
Ama buna müsait değil işte. Kaderin takdirleri şu an buna müsait değil. Tabiatın ölçüleri buna müsait değil. Hikmet ilahiye bundan razı değil. Bizim hevesimizin razı olduğu şeyden Allah'ın hikmeti razı olmuyor. Yani bizim hevesimizle Allah'ın hikmeti bazen birbirini tutmuyor. Bizim ürettiğimiz düşünceyle Cenab-ı Allah'ın hikmeti birbirini tutmuyor bazen. Bizimki dar, onunki sonsuz çünkü. İstediğimiz her bir semeratı koparsın, koparamaz yani. Yani şu asır böyle olsun diye aklımızla istesek yürüttüğümüz düşüncenin çürüklüğünden dolayı tutmaz. Heveslerimizin de zayıflığından dolayı o da gene tutmaz. Verse de tutamaz, düşse de kaldıramaz. Yani diyelim ki, hayal edelim ki Allah'ın kudret eli bizim istediğimiz gibi bir asır meyve olarak bize verdi. Meyve, o meyveyi verdi. O meyve yok da şu an. Başka meyveler veriyor. Ama istediğimiz o meyveyi verseydi, verse de tutamaz, düşse de kaldıramaz. Yani o meyveyi tutup biz elimize alamayız. O bizi çökertir. Başka problemler çıkar. Ama o meyve yere düşmüş olsaydı da biz onu kaldıramazdık. Meyveler normalde kaldırılacak ağırlıktadır. E, zamanında düşmüşlerse. Ama bu bahsettiğimiz meyve zamansız olduğu için, zamansız bir meyve istediğimiz için yere düştüğü zaman da kaldırılamayacak olan bir meyvedir. Evet, bir şahsın tehevvüsü için büyük bir daire-i muhita hareketi mühimmesinden durdurulmaz. Bir şahsın hevesleri için o büyük hikmetler, büyük gayeler, maksatlar, ilahi takdirler elbette istikametini bozmaz. Yani e, arzularımız var, bir de Allah'ın rahmetinin iktizaları var. Bunlar birbirini tutmuyor. Düşüncelerimiz var. Şöyle olsaydı böyle daha iyi olurdu. Düşüncelerimiz var. Bunlar da Allah'ın hikmetiyle örtüşmüyor. Örtüşmeyince tenkide başlıyoruz ve hastalığa tutuluyoruz. Kendimize bu hastalığı yük olarak üzerimize almış oluyoruz. Demek ki gücümüzün yetmediği hadisata benim aklım bu kadarını eriyor, bunu istiyor ama Cenab-ı Allah'ın muradı başkaymış. Benim arzularım isterdi ki şöyle olsun ama Allah'ın rahmeti başka bir takdirde bulunmuş diyerek teslimiyette fayda var. Bunlar gücümüzü aşan şeylerdi. Ama gücümüzü aşmayan konulara gelince o konularda sebeplere riayet etmek, gayret göstermek, e, fiili dua yapmak tabii ki daha ön planda e, oluyor.